Hoşgörünün uçsuz bucaksız, sınırsız olduğu bir dünya olsa, tüm kapıları açık bıraksak, girecekler vardır belki, kim bilir. Söz etmeden gelseler, usulca geçseler yanımdan, birbirimize karışsak, sen ben olsan, ben de sen. Ektiğimiz tohumlar sevgi açtı bak. Çiçeklenmiş toprağıma gözyaşlarım su olsa ne güzel. Mevlana'm sen mi söyletirsin bunları? Ruhum yanımda yürümeyi özlemişim besbelli. Ne olursan ol gel dersin ya sen. Ben olmadım ki daha. Hamım ama ben de pişip yanacağım.